Abla Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum kime oy vereceğiz?
İmamoğlu, İmamoğlu,
İmamoğlu, oğlum.
Neden İmamoğlu abla?
İmamoğlu, İmamoğlu, yaşasın İmamoğlu.
Adam gibi adam diyorsun.
Adam gibi adam. Doğru yoluna gider. Haram yemez, bir şey etmez.
Teşekkür ederim. Kızlar Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Teşekkür ederim abla.
Bence Murat Kurum olmalı.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Yani daha doğru buluyorum onların görüşlerini, gençlere olan şeylerini.
İmar barışı ver deprem bölgesinde 130 bin insanımız vefat etti ama.
Ya haklısın belki ama yani baktığın zaman da İmamoğlu'nun da çok aman aman yaptığı bir şey yok. Yani görüyorsunuz zaten, söylemeye de gerek yok. Çok da vaktim yok, çok teşekkür ederim ama bence Murat Kurum olmalı.
Abla Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu ablam?
Gençtir, iyidir, iyi konuşuyor. Böyle.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Ablam Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Sen ablam?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim çok.
Hizmetlerinden memnunuz.
Çok sağ ol abla.
Büyükşehir olarak tabii ki.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu mu, Birol Aydın mı? Kime oy verecek?
Berk Adıgüzeller abi, biz Memleket Partiliyiz.
Memleket Partisi.
<laughs> Evet abi.
Ben Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu çalmıyor çıkmıyor. Her şeyi dürüst yapıyor İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abla sen Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek abla?
Çalmadığı için. Dürüst çalıştığı için Ekrem İmamoğlu diyorum. Bu kadar.
Ekonomi ne durumda, geçinebiliyor mu vatandaş?
Berbat, geçinemiyoruz. Ekonomi çok kötü. Böyle.
Teşekkür ederim abla. Çok
rica ederim, rica ederim.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu abi.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Hoş geldin. Soralım mı? Efendim Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Bir soru, bir cevap.
Ekrem tabii ki.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Adam gibi adam. Adamın dibi derler ya, işte öyle bir adam.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Biz yabancıyız.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Efendim Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Tabii ki Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem.
Ekrem, teşekkür ederim abi. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Hiç. Bana sorarsan ben Murat Kurum derim.
Kim? Murat Kurum.
Evet.
Neden Murat Kurum abla?
Vallahi ne bileyim çok beğendim ben.
Efendim Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Kesinlikle Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Çevre Bakanlığı yaptı. Bize hizmet edeceğine inanıyoruz.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ya daha güven veriyor bana. Yani 5 yıldır hiçbir şey yapılmadı ki. Hiç Bakırköy'ün halini görüyorsunuz değil mi?
Nasıl İncirlik Caddesi yapılmış, meydan yapılmış.
Öyle yapılır mı ablacığım ya? Arabamızla sokağımıza giremiyoruz.
Ama abla oraya araba park edilmez ki. Ana yol orası, kalabalık yol orası.
Nereye park edeceğiz? Nereye park edeceğiz? Niye tek gidiş? O kadar geniş kaldırıma ne gerek var? Cüceler mi yaşıyor burada?
Değil mi?
Ama gidiş geliş yapması lazım yoksa trafik tıkanıyordu.
Hayır hayır. O kadar öyle büyük, o kadar.
Ama öbür türlü trafik tıkanıyor. Diyecektiniz ki trafiğe çare bulunmuyor diye.
Tıkanmıyordu. Biz burada yaşıyoruz, burada doğduk, burada büyüdük. Hiç bu kadar kötü bir şey görmedik. Görmedik.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum. Kısa gene sorayım. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Çalışmalarından memnunuz. Yeterli gelmiyor mu? Yani izin verilseydi adam daha çok çalışacaktı ama izin verilmedi.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu ne yaptı bu zamana kadar?
Hiçbir şey yapmadı.
İmamoğlu. Hiçbir şey yapmadı. Belediye başkanı, milletvekili ne olduğu da belli değil. Öyle şey saygısızlık olur mu?
Hangi saygısızlığı abi?
Hepsi, arabalar bütün yolda bozuluyor.
Hangisi bozuldu abi?
Hepsi. İki telliye git, arabalar hep çürüyor.
Ekonomi ne durumda, geçinebiliyor mu?
O da zaten bir bok yok.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Bırak kuru gel olduğu yerde kalsın.
Kim abla? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Herhalde Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Öyle değişiklik olsun biraz. Ekrem Kurum bayağı
Nasıl hükümeti değiştirdik mi 28 Mayıs'ta, değişiklik yaptık mı?
Yani daha pek bir şeyler fark edemiyoruz ama ben onu tavsiye ediyorum. Çünkü o yıllardır burada. Değişiklik gelsin.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ah, teşekkür ederim. İmamoğlu.
İmamoğlu. Sen abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kim onlar?
Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu da değil, Murat Kurum da değil. Meral Danış Beştaş.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ama Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Siz?
Slava Rusya.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Bir şey soralım mı acaba? Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem.
Ekrem. Sen abla?
Ekrem.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kurum.
Neden Murat Kurum?
Öyle.
Abi de gençsin.
Evet öyle.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ah yok.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Kime oy vereceğiz İBB seçiminde?
Ay Ekrem İmamoğlu. Hayatımız o bizim. O olacak. Hem Ankara hem İstanbul bizim. Başkasına vermeyiz.
Diyorsun.
Ay katiyen vermem. Vallahi çok onlar yiyici yiyici. Hep hata, hep hata, hep hata. Yeter artık. İnşallah Cumhurbaşkanı olarak göreceğim İmamoğlu'nu.
Teşekkür ederim abla. Çok sağ ol. Abla sen kime vereceksin? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem.
Teşekkür ederim abla. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Güzel. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Evet arkadaşlar, Bakırköy'deyiz bugün. Bakırköy'deki vatandaşlarımıza İBB seçimlerinde kime oy vereceksiniz diye soracağız. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Hadi hadi hadi. Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kurum kurum.
Teşekkür ederim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Bakar mısın? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Yapma abla, neden Kurum?
Vallahi o birini denedik, bir şey öğrenmedik. Bir de bunu denerik. Ömrümüz olursa onu döte kalkarız.
Nasıl? Bunun yanındakiler ekonomiyi ne duruma getirdi?
Vallahi ben memnunum, bilmiyorum gerisinden.
Geçinebiliyor musun?
Çok şükür. Çalışan geçinir, çalışmazsan geçinemem.
Ne kadar kira veriyorsun abla?
Kiram yok çok şükür zamanında.
Peki 15 bin kira versen ne yapacaksın?
Onu zamanında düşünecek millet.
Nasıl, şu anki genç zamanda mı düşürecek?
50 yıldır çalışıyorum ben.
Şu anki gençler zamanında mı düşünecek?
Tabii düşünecek.
Nasıl alabilir mi bir daire şu anki gençler?
Şu an mümkün değil. Bitti, o öldü. O öldü.
Niye Sen kaç yılında aldın daireyi?
O öldü.
Sen daireyi kaç yılında aldın?
Ben alalı 30 yıl oldu belki.
Bak bu hükümetten önce daire almışsın. Bu hükümet döneminde daire alabilecek mi bir genç şu anda?
Çok şükür her şeyi aldık.
Aldık da şimdi alamayınca kötü mü oldu?
Niye alamıyor gençler peki? Niye alamayacak abla?
Alır, yine de alır. Biz memnunuz. Memnunum.
Memnunuz diyorsun ben.
Başımın
Ama Allah Resulü diyor ki bir mümin bir mümin dertle dertlenmesi lazım diyor.
Asmaya da çıkarsan bu sefer Murat Kurum.
Abla sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu tabii ki. Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Hala uyuyor insanlar. Ben hala bunu anlayamıyorum.
Ekrem İmamoğlu. Onun gibi güzel insan, onun gibi kibar, iletişim kuran daha tanımadım.
Teşekkür ederim abla.
Rica ederim.
Abla sen sağ ol abla. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tek geçerim Ekrem İmamoğlu yani.
Neden İmamoğlu abla?
Yani gördük, yaptıklarını gördük, seviyoruz kendisini. Yani gördük.
Her şeyi şeffaf.
Tabii her şey şeffaf yani, seviyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Ablam sen?
İmamoğlu.
Aynen.
Zaten bakanken ne yaptık, şimdi ne yapsın Allah aşkına.
Poşete zam yaptı abla. Poşete zam yaptı mı?
<laughs> Aa tabii, doğru söylüyorsun.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu yok, üstüne yok. Bu memleket adam gördü. Gerçekten adam gördü. İnsanın önde gideni. Ya bambaşka bir adam ya.
Kim ya?
İmamoğlu tabii ya.
Bir tane.
Bir tane, bir tane. Başka?
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
İyi ki varsın canım abi. Abla sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abla?
Niye İmamoğlu? Her türlü kısıtlamalara rağmen İstanbul için yaptıklarından dolayı İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ ol abla. Soralım mı?
Tabii.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Yaptığı hizmetlerden dolayı israfı azalttı yani en basiti.
En önemlisi.
En önemlisi. Yani İstanbul'a yapmış olduğu hizmetleri haddi hesabı yok. Metroları falan saymıyorum. Bu yeni aldığı metrobüsleri falan ilave ediyorum. Yani hizmetinden memnunuz.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim ablam. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Sen abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ben bilmem.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Vallahi ben ismini söyleyeyim. Ben buralı değilim. Benim memleketim başka ama Ekrem İmamoğlu.
Kanal Dünya YouTube abla. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abla?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abla?
İmamoğlu çok iyi hizmet etti. Bütün her yer battı.
Neresi battı abla?
Dahil. Onlar biliyor.
Ne durumda battı abla? Açıklasana bir. Soralım mı? Ha. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu mu? Birol Aydın mı? Kime oy vereceğiz? Burak Avuncu mu?
Azmi Karamahmutoğlu.
Neden Azmi Karamahmutoğlu?
Ben ülkücüyüm. En fazla ülkücü olan oydu. Başbuğ'un Rahle-i Tedrisat'ında yetişen bir insan.
Başbuğ'un yolundan giden kişilerden biri mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Gençler Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İkisine de vermeyeceğim.
Azmi Karamahmutoğlu var, Birol Aydın var, Buğra Kavuncu var.
Abi versem ben Saadet Partisi'ne vereceğim. Erbakan'ın oğluna vereceğim. O çıkarsa artık onu başkasına vermeyeceğim. Ötekine vermeyeceğim.
Nasıl şu anda Erbakan'ın oğlu iktidarla beraber?
Beraber olsun, ne yapalım ya.
Babasının yolundan gidiyor mu hocanın yolundan?
Ben bunlara kızıyor, ikisi de kızacaksın, onun için vermeyeceğim diyorsun.
Ama hocanın yolundan gidiyor mu oğlu?
Bilmiyorum artık.
Hocanın yolundan gitse babasının Siyonizm dediği partinin yanında durur mu? Fatih Erbakan.
Sen şimdi ne yapıyorsun? Hangine gideceksin? İkisi de üçkağıtçı çıktı. Benim gözümde üçkağıtçı ikisi de. Ne?
Birol Aydın var, Saadet Partisi, Milli Görüş yolunda.
Saadet Partisi tamam. Bunlar denememişler bunlar ama ben bunları denemedim, bilmiyorum yani.
Ama Erbakan Hoca'nın yolundan tek giden parti Saadet Partisi şu anda.
Saadet Partisi, evet. Ben Erbakan'ın oğlunu seviyorum. <laughs> Öyle giden
Abi sevmek bir şey, sevmek önemli değil. Ülkeye hizmetkar olacak mı? Anlatabilir mi? Ülke için çalışacak mı? Siyonizme karşı duracak mı?
Ötekiler ne yaptılar? Hepsi olmadılar. Hepsi durmadılar. 3 sefer zam yaptı. 3 sefer zam yaptı, 10 bini geçmedi. Ne yapayım ben ona? Emekli.
Peki bu hükümete oy verdin mi?
Verdim.
Var mı bir pişmanlık var mı?
Bu her gün, her gün. İş arkadaşım var, her gün kavga yapıyoruz. Haram ediyor hakkını. Adam hakkını haram ediyor.
Ben de helal etmiyorum, onu da söyleyeyim.
Ya, haklısınız, ne yapayım ben?
Bak bize davalar açılıyor. Sırf senin sözünü, senin düşüncelerini yansıttığımız için bize davalar açılıyor. Hak mıdır, adalet midir?
Bana da açarsan hoca şimdi.
Açmazlar inşallah. Açarsa yapacak bir şey yok vatan için.
Yapacak. Açsınlar, ne yapalım canım, biz doğru söylüyoruz ya.
Bak, Ay yıldız daha güzel dalgalansın, başka bir şey istemiyoruz. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Üstüne üstüne tanımam.
Teşekkür ederim abla.
50 sene bir adama oy verilmez yani, tamam mı?
Ülkeyi ne duruma getirdiler abi peki?
50 sene Süleyman Demirel. 20 sene bu. Başka insan yok mu yani? İyi de olsa başka insanı denemek lazım yani.
Nasıl verilen senelerin karşılığı alınabildi mi peki?
Meydanda görüyoruz işte. Alındı.
Pul oldu abi peki.
Aynen öyle, aynen öyle. Hadi
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Vallahi bir şey demiyorum. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kurum. İmamda ne var?
Neden Kurum abla?
İşte görüyorsun.
İmamda aydınlık var, ferah var, hizmet var. Hem Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. İmamoğlu tabii. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu? Birol Aydın mı? Kime oy vereceğiz?
Yeniden Refah.
Neden yeniden Refah?
Deneyeceğiz.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu bin kere.
Teşekkür ederim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen ablam?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Kızlar Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İkisi de değil abi.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Neden Murat Kurum abi?
Abi devletten yani. Evet.
Arkasında hükümet var diyorsun.
Hükümet var abi.
Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Gençler Ekrem İmamoğlu Murat Kurum Azmi Karamahmutoğlu biri olaydı mı?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Neden olmasın ki?
Gençlere hitap ediyor mu?
Tabii ki de. Ne yapmadılar ki? Nereye destek sağlamadılar ki? Değil mi?
Yurtlarda gençlere özel yemek çıkartıyor.
Yani.
Ya Cerrahpaşa Haseki taraflarının orada bir sürü lokantalar açtı. Diğer lokantalara göre daha uygun fiyatlı. Aynen öyle, aynen öyle.
40 TL'ye şu an çorba içebilir misin bir yerde?
Hayır.
Ama orada 4 çeşit yemeği 40 TL veriyor.
Aynen öyle. Yani tam bir öğrenci desteği diyebiliriz.
Cebimizde para yok. Neyle besleneceğiz? Böyle desteklerle besleneceğiz yani.
Aynen öyle.
Öyle.
Teşekkür ederim. Abi bir şey soralım mı? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Aslan Avcı Başkan İmamoğlu.
Bir şey soralım mı? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu, Allah'ına kadar İmamoğlu.
Neden abla İmamoğlu?
Adam da ondan. Hemşerim, oğlum.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Hadi ben de teşekkür ederim.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu ablam?
İmamoğlu çalışıyor. Ne yapsın daha?
Hizmet ediyor diyorsun abla.
Çok güzel hizmet ediyor. Ne yapsın adam daha? Çok şeyler yaptı. Kreş yaptı. Çocuklara buz parası. Ne bileyim yurt mu yapmadı? Neler yapmadı ki yani? Çok güzel.
Anne kartı, anne sütü.
Anne kartı çıkarttı. Evet.
Lokantaları yaptı.
İmamoğlu. Çok kent lokantaları
Kent lokantaları söylüyor.
Şehir, kent lokantaları çıkarttı.
yaptı. Çok şey.
Altyapıya da çok değer verdi abla bu arada.
Ama çok güzel şeyler yapıyor ama yok ne yaptı diyorlar.
Ya ustam,
Bir tane bir şey söyle.
Meyve veren ağaç taşlanır.
oldum olası şu ana kadar gelen belediye başkanlarının içinde tek numara İmamoğlu'dur.
Vallahi.
Evet.
Hiçbirisi onun zerrine kadar zerre şeyi yoktur.
Dürüst, dürüst, çalışkan.
Ben tek kelime konuşacağım.
Ne var? Çekemezlik var.
Ben de
Şimdi Tayyip'in bizzat korkusu neden biliyor musun? Gelecek Cumhurbaşkanı elden gidecek de onun da şeyi İmamoğlu'dur.
Önüne her şey yaptılar ama
Onun için önüne her şeyi, şermi, iftirayı mı her şeyi atıyorlar.
neler yaptılar, evet. Neler yaptılar.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim.
Abi sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem Bey, Ekrem İmamoğlu.
Ne?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu. Çünkü
Çünkü şu iyi çalışıyor. Güzel normal çalışıyor.
İyi çalışıyor.
Normal düzgün düzgün her şey yoluna gidiyor. Her şey yoluna gidiyor değil mi? Şaşırtmıyor yoluna. Allah yoluna şaşırtıyor.
Bakırköy Meydanı Büyükşehir Belediyesi tam gaz çalıştı yani.
Şimdi öğrendik şimdi.
Koltukta oturmadı yani.
Şimdi öğrendik, yukarıda öğrendik.
Çünkü Sayın Kerimoğlu bir iş yapmadı. 2014'ten beri koltukta oturdu.
Belediye çalışıyor.
Bir iş yapmadı yok.
Şimdi yukarıda 10 Mart'ta açılış var dediler. 10 Mart'ta dedi açılış bitiyor her şey.
Yani Yani en çalışkan belediye başkanımız Ekrem Bey.
yoluna gidiyor en çalışkan o.
Çünkü kendisi şeyden tanırım. Büyükçekmece Beylikdüzü'nden tanırım.
Teşekkür ederim.